Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Koç ve Boğa burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Eylül'e kadar ex partner tarot açılımı yapacağım. Küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? otuz Eylül'e kadar ex partner tarot açılımı yapacağım. Küslerinizde barış var mı? Küs ilişkilerde barış var mı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Koç ve Boğa burçları. Efendim, kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, efendim kurşun dökülür, gelecekten haberler alırsınız, nazarınızı atarsınız, olumsuzlukları atarsınız üstünüzden. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Efendim kurşun da döküyorum. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili Koç ve Boğa burçları. Olur ya, kafanızdaki sorular vardır sevgili arkadaşlarım. Kafadaki soruları atmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sevgili Koç ve Boğa burçları. Şimdi Koç burcundan başlayalım efendim. Sevgili Koç burcunun kendisi, şöyle yapalım. Kendisi, karşı partneri. Evet. Evet sevgili Koç burcu, şu aralar tabii yüzde elli olarak vereceğim. Şu günlerde bazılarınız kaçış yaşayabilir, kaçmak isteyebilir, sıkıntılardan kaçmak isteyebilirsiniz, olumsuzluklardan kaçmak isteyebilirsiniz. Sevgili Koç burçları, bazılarınız da tam tersi karşı partnerinizle barışmak için fırsat yakalamak istersiniz sevgili Koç burçları. Fırsat yakalamak isteyeceksiniz. Bir şeyler elinize geçsin isteyeceksiniz veya bir mesaj atmak için, bir alo diyebilmek için, yolunuza çıkması için fırsatlar yakalamak isteyebilir bazılarınız, bazılarınız da kaçış. Sizler bunu yaşarken karşı partner teselli buluyor olacak veya teselli arıyor olacak. Herhangi yerden teselli aramaya çalışacak. Sevgili Koç burcunun karşı partneri, siz bunu yaşarken karşı partneriniz de teselliler içerisinde olacak. Ya teselli arıyor olacak ya da teselli içinde olacak kendisi. Ortak noktaya bakıldığında efendim, ortak noktada bir mahrumiyet durumunuz var. Bir mahrum durumunuz var. Bir Mahrum kaldık diyeceksiniz. Bir türlü ortak noktayı sağlayıp barışamadık, tutturamadık diyeceksiniz efendim. Sevgili Koç burcu ve karşı partneri bunu söyleyecekler ortak noktaya önümüzdeki günlerde böyle bir düşünceye kapılacaksınız. Sizin kısmınıza bakıldığında sevgili Koç burcu iyi niyetli olacaksınız. Kendine yeten birey olacaksınız. Karşı partnerinizde ise siz iyi niyetli doyumda iken karşı partnerinizde melankoli durumları olacak. Hayattan keyif almıyor bir vaziyette olacak. Yine ortak noktaya bakıldığında beklemeye alacaksınız. Muradınızı bekliyor olacaksınız. Yine bir şeyler tutturamamış bir vaziyette olup biraz üzüntü içinde olacak. Karşılıklı ya siz olacaksınız ya da karşı partneriniz biraz üzüntü içinde olacak. Bakayım bu vaziyetiniz nereye gidecek sevgili Koç burçları. Barış var mı sizin kısmınızda? Biraz hayal kırıklığı, kırıklığı, biraz da melankoli veya aradığımı bulamadım diyeceksiniz. Tam Eylül'ün sonlarına doğru efendim. Karşı partnerinizle ortak nokta anlaşması yapmak isteyecek. Efendim ortak nokta anlaşması yapmak isteyecek. Siz bir anda karar aşamasına geleceksiniz. Siz bir anda karar aşamasına geldiğinizde karşı partneriniz yıkım yaşayacak. Bir şeyleri yıkacak etki altında olduğu için. Kimi yıkıyor efendim? Şöyle bakalım. Bir şeyleri yıkacak. Ortak nokta anlaşmasını yıkmak isteyecek karşı partneriniz. Siz de bir anda karar aşamasına geleceksiniz. Ardından bir şeyleri bitirmek isteyeceksiniz. Yani pek sağlıklı görülmüyor açıkçası. Karşı partneriniz tekrar sizinle barışmak isteyecek. Sizin bitirdiğiniz sırada karşı partneriniz tekrar size barış eli uzatacak sevgili Koç burçları. Efendim barışınız geliyor. Eylül'ün sonu itibariyle barışınız geliyor. Bakayım nerede başlayıp nerede bitireceksiniz sevgili Koç burcu. Sessiz ol diyor melekler. Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerinizin sesini duyabilirmişsiniz sevgili Koç burcu ve karşı partnerleri. Karşı partneriniz tekrar size efendim barış eli uzatacak sevgili Koç burcu. Evet efendim. Şimdi sıra geldi sevgili Boğa burcuna ve karşı partnerine. Şöyle biraz kartlarımızı karıştıralım efendim. Boğa burcu, karşı partner.
Evet. Sevgili Boğa burcu, sizler şu günlerde ikilemde olacaksınız, korkularınız olacak, endişeleriniz olacak, ikilemde olacaksınız, kararsız olacaksınız, bir türlü karar verememiş olacaksınız. İki şeyin arasında kalmışsınız çünkü. İkilemdesiniz, korkularınız var, endişeleriniz var. Böyle bir vaziyet durumunu yaşar iken sevgili boğalar, siz bunu yaşar iken karşı partneriniz de kılıcı eline almış bir vaziyette keskin, keskin soğuk rüzgar estirebilir. Biraz keskin dil yapabilir size karşı veya çevresine karşı, hayatındaki kişilere karşı bunu yapabilir. Sevgili Koç burcu, pardon Boğa burcu, Boğa burcunun karşı partneri bunu yapabilir. Evet. İktidar benim diyebilir, biraz iktidar sahibi olabilir, su gibi suyun üstüne çıkabilir, yağ gibi suyun üstüne çıkabilir efendim. Biraz böyle keskin bir vaziyette olabilir. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada güven duygusu isteyeceksiniz. Her iki tarafta güven isteyecek, güvene ihtiyacınız var. Evlilik istiyorsunuz, olmuyor. İçinizden evlilik geçiyor, evlilik istiyorsunuz, olmuyor, tutturamıyorsunuz. Bir türlü birbirinize güven veremiyorsunuz. Güven sağlayamaz iken sizin kısmınızda bir şok durumu meydana gelecek sevgili boğalar. Sizin kısmınızda önümüzdeki günlerde bir beş gün sonrasında efendim sizin kısmınızda bir şok durumları, bir ayrılık durumları vesaire gibi yıkma durumları yaşar iken, içinizde bunu yaşar iken karşı partneriniz de sıkıntılardan dolayı uzaklaşmak isteyecek. Fakat ortak noktaya bakıldığında kupa durumu var. Tekrar barış eli uzatılıyor efendim. Çünkü etki altındayız, acı çekiyoruz. Sevgili boğalar ve karşı partnerleri, bakayım bu barış eli nereye gidecek efendim? Şöyle bir bakalım. Birisi barış eli uzatıyor. Siz değilsiniz barış elini uzatan sevgili boğalar. Hayal kırıklığı, melankoli bir durumunuz var. Bakayım karşı partneriniz mi yapıyor? Evet, karşı partneriniz size barış eli uzatıyor. Sevgili Boğa burcu barış eli uzatıyor. Tekrar barışmak istiyor ama içinde de birazcık kızgınlığı da var. Biraz kızgınlığı da var sevgili boğaların. Karşı partnerlerine tabii hepsine söylemiyorum. Bazılarında kızgınlık da var. Karşı partneriniz size barış eli uzatacak. Efendim, barışacak mısınız? Ortak noktayı sağlayabilecek misiniz? Biraz sıkıntılarınız var. Hemen sağlayamıyorsunuz. Hemen sağlayamıyorsunuz ama geleceğe dair güçlü adımlar atabilirsiniz. Biraz zaman geçtikten sonra biraz sabıra ihtiyacınız var sevgili boğa burçları. Efendim evet, ne diyor melekler sizler için? Dünyana ışık ver diyorlar sevgili boğaya ve karşı partnerlerine. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık sizin de dünyanıza yansıyacakmış. Efendim barışınız erken geldi sizin.
Erken geldi. Biraz inişli çıkışlı verdi ama barışınız var sevgili Boğa burcu ve karşı partnerinin. Efendim bunlar genel yorum tabii ki. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerimiz. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.